Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz çocuklarımızın, gençlerimizin çok sevdiği Starbucks kurabiyesi. Umarım sizler de tarifimi denersiniz, beğenirsiniz, yaparsınız. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Şimdi tarifime geçiyorum. İlk önce malzemeleri vereyim arkadaşlar. Yarım paket oda sıcaklığında margarin, 2 tane yumurta sarısı, 1 çay bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı ceviz, 1 çay bardağı damla çikolata, 1 çay kaşığı tarçın, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya. İlk önce arkadaşlar 150 gram margarini derin bir kaba, yoğurma kabına alıyorum. İçine 2 tane yumurta sarısını ilave edip yoğurma işlemine başlıyorum. Pudra şekerini ilave ediyorum daha sonra. 1 çay kaşığı tarçın da ilave ediyorum arkadaşlar. Daha sonra yarım çay bardağı cevizi, damla çikolatasını da ilave ediyorum. Kabartma tozunu, vanilyayı unun içine ilave ediyorum arkadaşlar. Ben toplamda 1,5 su bardağı un koydum ama kontrollü bir şekilde içine ilave ediyorum. Unu azar azar ilave edelim arkadaşlar. Çok gelebilir çünkü.
Hamurum olduktan sonra arkadaşlar iki parçaya böldüm. Uzun bir şekilde yuvarladım. Streç filmle sardım, buzluğa attım. Buzluğa atınca kesmesi çok rahat oluyor. Daha sonra da kullanabilirsiniz. Acil bir misafiriniz geldiğinde çıkartıp hemen yapabilirsiniz. Ben zaten arkadaşlar bir rulomu kullanacağım. Ötekini acil bir misafirim geldiğinde kullanacağım. Buzluktan çıkarttım arkadaşlar kurabiyemi. 2-3 santim enliğinde eşit bir şekilde keselim kurabiyeyi. Bu arada fırınımı da arkadaşlar 180 derecede açtım ısınması için. Kurabiyelerimi kesiyorum tek tek. Verdiğim ölçülerden yaparsanız arkadaşlar bir rulodan 13 tane kurabiye elde edersiniz. Yağlı kağıtı serdim, tepsinin üzerine diziyorum arkadaşlar. Üzerleri hafif pembeleşinceye kadar fırında bekleteceğim. Daha sonra çıkaracağım. 20-25 dakikada pişti arkadaşlar ama siz yine kontrollü pişirin. Servis tabağına alıyorum arkadaşlar. Hem bayatlamayan bir kurabiye, istediğiniz kadar da tutabilirsiniz. Özellikle kavanozun içine koyduğunuz zaman. Çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Yapıldığı gibi zaten hemen bitiyor. Gerçekten çok harika bir kurabiye oluyor gördüğünüz gibi. Üzeri çok kızarmadı, altı çok güzel pişti. Umarım sizler de benim tarifimi denersiniz, beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.